Farkında mısınız? Bugün kilo aldım. 3 kilo daha aldım. Okuyayım mı size mesaj? Okuyorum. Ay çok çok keyfim geldi. Yani dün aldığım mesajlar var da her gün okumuyorum biliyorsunuz. Selamun aleyküm değerli hocam. Sohbette bana ağlayarak bir sofimiz geldi. Sohbette bana ağlayarak bir sofimiz geldi. Bebeği olmuyor. Tüp bebek tedavisi gördüğü halde olmamış. Hamaili verdim. Geçen hafta bir yakını 3 aylık hamile olduğunu söyledi. Çok sevindim. Ya bu bana yetiyor hocam. Tüp bebek denemesinden eli boş çıkan kızımız 3 aylık hamile. Bir başka, hamaili yakınımı verdim. Madde bağımlısıydı diyor. Maddeyi bıraktı, namaza başladı elhamdülillah. Bunu söyleyen ablamız nefyü ispat dersi çeken birisi. Evet, öyle iş olsun muhabbetinden, şakayla ya da İbrahim Hoca'yı efendim gaza getir ya da hayır, böyle bir şey yok. Bugün beni aradı, dedim ki ablaya yaz yaz, ben de dedim okuyam ya. Yaz okuyam. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Selamun Aleyküm hocam. Allah sizden ebeden razı olsun inşallah. Ben de Hamail'den yeğenlerimi aldım. Çok şükür iyiler. Selam ve dua ile elhamdülillah. Uyumuyormuş yeğenleri. Rahatsızmışlar. Şimdi iyilermiş elhamdülillahi Rabbil Alemin.